Kafan mı bozuk? Kız arkadaşınla mı ayrıldın? Paran mı yok? Hasta mısın? Küfretme, meze yap. Saat sekizde Fenerbahçe'nin maçı var. Zaman geçmesi için izleyeceğim. Göreceksiniz, yeneceğiz ama yine iğrenç bir maç izleyeceğiz. Bence penaltı olacak. O şekil yeneceğiz. Köşeye ayırıyorum. Bunu başka bir mezede kullanacağım. Koray ne mezesi yapacağız? Ben de bilmiyorum. Dolapta ne malzeme varsa onu yapacağız. Bir tane közlenmiş patlıcan. Hemen onu da soyuyorum. İki köz biber, bir patlıcan. Anlaştık değil mi? Beyaz peynir. Gerçekten çok lezzetli bir meze yapıyoruz. Fakat ince detaylara dikkat etmelisiniz. Oranı kaçırırsanız dip sos yaparsınız, meze olmaz. Ama birebir yaparsanız parmaklarını yiyeceğiniz, bakın şu peyniri kullanmıyoruz. Hemen bir kap. Yani takriben yetmiş seksen gram bir peynir kullanacağız. Şöyle yeterli. altmış yetmiş gram gibi düşünebilirsiniz. Meze yaparken iş yeriyseniz tabii ki gramajlar önemli. Ama evde yapıyorsanız göz kararı yapmaya kendinize alıştırın. Şimdi bunun üstüne şöyle iki, üç, dört yemek kaşığı zeytinyağı. Koray çok olmaz mı? Kesinlikle olmaz. Çatal yardımıyla eziyoruz. Dip sos yapmıyorsanız makine kullanmayacaksınız. Ezeceksiniz ama parçalar içinde belirli bir büyüklükte kalacak. Bakın aynen bahsettiğim bu. Koray diyor biraz daha zeytinyağına ihtiyacım var. İşte bu. Yani çok fazla Instagram'dan mesaj geliyor. Topu topu otuz bin kişiyiz orada, fazla değiliz. Milyonluk sanki Instagram hesabı gibi mesaj geliyor. Bazı arkadaşlar bana kırılmasın. Çünkü göremiyorum mesajlarınızı. O kadar çok geliyor ki. İyice peyniri ezdim. Ama görüyor musunuz parçaları? Büyük parçalar halinde. Patlıcanı şöyle bakın çekirdeklerinden arındırıyorum. Fazla çekirdeklerinden diyelim. Bunlar çöp. Daha sonra şöyle patlıcanı şöyle biraz küçültüp köşeye alıyorum. Sap bölümü çöp. Daha sonra hemen biberi şöyle açıyorum. Bu arada biberin kabuklarını soydum. Biraz çekirdeği kalsın. Sorun değil. Bakın fazlası kalabilir. Canı çok sıkkın olan var. Kafası bozuk olan var. Tamam kafanız bozuk ama ne yapalım? Hayat devam ediyor. Benim de canım sıkkın. Ne yazık ki zaman zalimlerin lehine işliyor. Etraf göt dolu. Biliyorsunuz yerinde edilen küfür şiir gibidir. Suyu kaçmayacak şekilde zırh gibi geçiriyorum. Daha sonra Hemen içine. Eğer imkanınız varsa ceviz, şöyle dört parça, dört tane ceviz gibi düşünün. Bu arada Asım Pas vardı, hatırlar mısınız? Eskilerden. Basketbolcu. Esasında zayıf bir kardeşimizdi diğer oyunculara göre. Bosna'dan gelmişti. İntihar etmiş. Çok üst düzey bir basketbolcu değil ama, değildi ama milli takım oyuncusuydu. Yani demem o ki gardınız sağlam olacak. Sizi üzmek isteyen çok olacak. Mütevazi bir şekilde evimde, mütevazi mutfağımda takıldığım halde bu bile batan insanlar var. <laughs> Biliyor musunuz? Adam sahte hesap açıyor. Oradan bir de Instagram'dan bile takip edip oradaki yorumlara yorum yapmaya çalışan adamlar var. Bunlar genel olarak mutsuz tipler. Biraz daha zeytinyağı istiyor. Tamam mı? Çok sağlam meze yaptık ha, haberiniz olsun. Şöyle çay kaşığının üçte biri kadar kırmızı toz biber. Çay kaşığının ucuyla karabiber. Tuz. Fakat tuz peynirinizin tuzluk oranına bakıp öyle kullanacaksınız. Ben tek çeşit peynir kullandım. Sert ezine peynir kullandım. Sert peynir muhakkak kullanın ama yanında ayrıyetten tulum peyniri kullanabilirsiniz. Peynir çeşitlendirebilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Karıştıralım. Karıştır, karıştır. Harbiden çok sağlam bir meze yaptık. İş yerleri. Bu mezeyi menünüze alın. Şimdi bakın. Aynen böyle olmalı, görüyor musunuz? Hemen tabaklayalım. Bu çok bereketli, kazançlı bir meze. Evet. Bu birinci mezemiz. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi oldu. Ali Koç hala beni bulsun. Geç değil. Tanıyan varsa söylesin. İtibarını geri almak istiyorsa. Ali Koç, Picasso, Da Vinci, Michelangelo. Kalkın ayağa. Ustanız geldi. Şu birinci mezemiz. Baharı bekleyen kumrular gibi. Sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerim havada, gözlerim yolda. Bir tanrıyı bir de beni sakın unutma. En kalın tarafıyla rendenin. Çınladım durdum kulaklarımda, kanayan yaşsın yanaklarımda, bir şarkı oldun dudaklarımda. Senin ismini söyledim durdum. Ben de unutamam geçse de yıllar. Seviyorum seni dünyalar kadar. Şimdi iki tane salatalığı kabuklarıyla birlikte rendeliyoruz. Şimdi evde de olsanız elinizi kullanmayın. Bir örtü olabilir. Ya da böyle bir süzgeç olabilir. En kolay yolu bu. Fazla suyunu çıkaracağım ama uğraşıyorum bak. iki dakika en az suyunu sıkacağım. Önemli olan evde yapabilmek, tamam mı? Şimdi bakın şu suyu görüyor musunuz? İster dökün, İster başka bir şey de kullanın. Şöyle bakın, böyle kupkuru olmalı, tamam mı? Devam. Tek kişilik yapıyoruz. Salla salla düşeş. Yine açta kaybediyoruz. Şimdi hemen bakın, sağlam bir eziciyi görüyor musunuz? Ne kadar çok sarımsak çıkardı. Süzme yoğurt. Koray, İlla süzme yoğurt mu olmalı? Kesinlikle süzme yoğurt olmalı. Normal yoğurtlu olmaz. iki, üç yemek kaşığı. Tek kişilik yapıyorum. Neden? Çünkü tek tabanca adamım. Tuz ne kadar ne kadar isterseniz. Karabiber, ya Koray karabiber atılır mı? Kuru cacağa atılır ama işlersiniz beyaz biber atmalısınız. Karabiberle aynı tadı verir ama görüntü olarak siyahlık olmaz. Müşteri kıllanmaz. Ve muhakkak nane. Koray, kuru nane kullanabilir miyim? Kullanabilirsiniz evdeyseniz. Önemli olan bunu evde yapabilmek. Ne kadar ne kadar isterseniz. Şöyle bir hafif bir karıştıralım. Koray neyi eksik? Nanesi az oldu. Bolca nane olmalı. Koray neyi eksik? Zeytinyağı. bir, iki, üç. Ne kadar isterseniz. Bakın şöyle bir bakalım mı? Ali Koç hazırlan. Yine ayağa kalkacaksın. Neden? Çünkü süper bir meze yaptık. Şunu bir tabaklayalım beyler. Bayanlar. Bizim kanalın güzel kadınları. Yakışıklı, yakışıklı erkekleri. Ama Barbaros'tan sonra. Yakışıklı Barbaros. Biraz nane. İş yerleri. Ya çok sulu yapıyorsunuz ya çok kuru yapıyorsunuz. İşte bu. Biraz da şekil şukul için hafif pul biber. Harbi ama harbi çok sağlam kuru cacık oldu. İsterseniz gidin Yunanistan'a çakma cacikisini yiyin. İsterseniz en lüks restoranta gidin. Bunu yiyin. Bakalım hangisi daha iyi, karşılaştırın. Çok mu iddialısın? Çok iddialıyız. Ali Koç bizi bulsun. Bir lezzetine bakın. Bu arada bir saniye, neyi unuttuk? Hiç söylemiyorsunuz ha. Ben size güveniyorum, siz bana güveniyorsunuz. Oğlum böyle olmaz ya. Hop üstüne zeytinyağı. Muhakkak. Bir tane daha yapalım mı mesela, yapmayalım mı? Bence yapalım ya. Dur devam edelim. Şu iki olsun. Ağzı yüzü kaymış, kırmızı közlenmiş biberin vardı. Ne oldu, unuttuk mu zannettin? Tabii ki unutmadık. Hemen şu fazla çekirdeğini alıyorum. Birazı kalabilir. Daha sonra hemen bıçak yardımıyla Şöyle küçültüyorum, tamam mı? Şu gizli izleyenler, bakın yeni kanala geçtik. Artık sesinizi çıkarma zamanı. Ondan sonra vay efendim sesimizi çıkartmadık. Vay cart demeyin bana. Şimdi hemen bakın şurada sırasını beklesin, tamam mı? Vay benim güzel kardeşim, bir kap mı getirdin? Evet. Evde ne varsa onu yapacağız diyoruz değil mi? İnanın <laughs> dolabı açıp bakıyorum ne yapabiliriz diye. Şimdi bakın annemin haşladığı tavuk var, tamam mı? Sanki ama sanki mücevher bulmuş gibiyim. <laughs> Şimdi şunu şöyle bir alalım. Ne kadar alacak? Tek kişilik yaptığımız için şöyle yağsız göğsünden. Tamam mı kardeşim? Şu kadar bir tavuk yeter. Şu hemen dolaba. Bak evdeki tavuk ha. Benim de haberim yoktu. Şimdi burada sizden tavuğu tiftik tiftik istiyorum. Anlıyor musunuz? Bu arada Ankara tiftik koyun, o değerimizi de kaybetmek üzereyiz diyorsun. Ankaralı üreticiler zor durumda. Hakkını alamıyorlar. Oysa ki dünyada tek olabileceğimiz ürünlerden bir tanesi fındık, çay gibi. Tiftik ayarladım mı ben bunu? Masaj. Bu arada masaj yapmaktan hoşlanmam. Masaj yaptırmaktan hoşlanırım. Kırmızı biberi hatırlıyor musunuz? Daha çok olsa iyi olmaz mıydı? Olurdu ama burası fakir bir kanal kardeşim. Ona göre değerlendirin. Salla düşeş. mister Bean, sana meydan okuyorum. Bu ara çok kilo aldım. Bana da para öner. Kısa bir sürede ne kadar kilo veriyoruz diye challenge yapalım. Hadi bakalım. Ne dersin? Tuz, karabiber, kırmızı toz biber, zerdeçal ama yarım çay kaşığının yarısı kadar, fazla abartmayın. Ve köri. Tavuk gördüğünüz zaman, patates gördüğünüz zaman, yumurta gördüğünüz zaman kullanmanız gereken baharat. Fakat baharatı o kadar az kullanacaksınız ki, bakın görüyor musunuz? Fazla kullanırsanız batırır. Gerekli oranda kullanırsanız buna ne koydun diye sizi sıkıştırırlar. Mutfakta şef mi var diye. Ceviz ne kadar çok kullanırsanız o kadar işe yarar. Ama burada görüyorsunuz bu kadar var elimizde. Neden? Çünkü fakir kanalı. Beni de çağır. Beni de, bana da söyle. Bana da söyle. Devam ediyoruz. Süzme yoğurt. Burada biraz mayonez kullanabilirsiniz. Biz kullanmıyoruz. Neden? Çünkü yok. Fakir kanalız. Burada mısır kullanabilirsiniz. Biz kullanmıyoruz. Neden? Çünkü fakir kanalız. Yok. <laughs> O yok, bu yok ulan. Bu kanalda ne var? Bir tek ben varım galiba. <laughs> Ulan var ya, gerçekten bugün şımarıklığımız üstünde galiba. Ulan beni sevmeyenler ne sinir oluyordur değil mi? Adama biz laf sokuyoruz, adamın hiç canı sıkılmıyor. Dediğim gibi gardınız yüksek olacak. Zeytinyağı. bir, iki, üç, dört. Şöyle zeytinyağı.
Koray, zeytinyağı kullandım ama yetmedi. Evet, yetmedi. Çok kasadan yiyoruz. Zeytinyağı çok pahalı. <laughs> Lan de gerçek zannedecek ha. Vay kardeşim. Senin halin ne olacak? Mısır olsa şekil şukul olur ha. Güzel olur, farkında mısınız? Ama dur, buna biraz bir şekil yapalım. O yok bu yok. Salatalık turşusu var. <laughs> Şaka bir yana salatalık turşusu kesinlikle katmalısınız. Evet, hemen içine. Karıştır, karıştır kardeşim, karıştır. Bazıları bu şiveden hoşlanıyor. Bakın aynen böyle olacak, görüyor musunuz? Kaşığın üstünde böyle durabilecek. Hemen tabaklayalım. Hafif bir zeytinyağı buna yakışır. Bunun lezzetinden hiç şüphem yok. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi oldu. Michelangelo, Da Vinci, Picasso. Harbi sağlam mezeler yaptık. Şimdi şunların bir tadına bakalım mı? Gerçekten içinize sine sine yapabileceğiniz üç tane size meze tarifi. Hemen şundan başlayalım mı? Tavuklu olan. Yani şunu lezzetsiz bulacak adam tanımıyorum. Lezzet olarak buna bayılacağınıza eminim. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakalım, ne dersiniz? Açın ağzınızı. Harbi. Burada şov var. Yani inanın Instagram'da çekiyorum, görüyorsunuz. Gittiğim yerde mezeleri hemen hemen de aynı mezeleri almaya çalışıyorum masaya ki haksızlık olmasın diğer işletmelere. Ama ya şu evimizde yaptığımız kadar bile lezzetli çıkartamıyorsunuz. Şunun yarısının yarısı kadar lezzetli olsun. on üzerinden dokuz. Bir puanı da kendim yaptım diye kırıyorum. Hemen şunun tadına bakalım. Zaten görüntülerinden ne kadar canlı, ne kadar lezzetli olduğu anlaşılıyordur zannedersem. Hemen şuna da bakalım tadına. Açın ağzınızı. Çok iyi. Yani inanılmaz iyi ama patlıcan da inanılmaz lezzetli çıktı. Bunun da inanılmaz faydası var. on üzerinden dokuz buçuk. Yine kendim yaptım diye yarım puan kırıyorum. Biraz da ferahlanmak için. Bakın yapısını görüyor musunuz? En ufak damlama yok ama canlı, kuru değil. Açın ağzınızı, kuru cacık. Size iddia ediyorum. Bugüne kadar yediğiniz en iyi cacık diyebilirsiniz. on üzerinden dokuz. Yine kendim yaptım diye kırıyorum. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Hiçbir şey unutmayacağım. Hepinize sağlık. Tekrar herkese selamlar. Afiyet olsun.